A B M O evinde geçtiğimiz hafta ilginç bir gelişme yaşanmış, Murat ve Banu şok bir kararla evlenmişlerdi.
Kabul ediyor musun? Sizleri karı koca ilan ediyorum.
Ay çok sağ olun.
Gerdeğe giren çiftin aralarının açık olduğu ertesi gün ortaya çıktı. A B M O evinde Banu güne her zamanki gibi tıraş olarak başlıyordu.
Neslihan teyze ya, bu doğum kontrol hapları var ya.
Efendim yavrum. Evet.
Çok bende tüylenme yapıyor.
Ah yazık, kullanma canım.
E kullanmasam da yani.
E olsun ne olsun, bakarız büyütürüz, üzülme sen.
Ya baksana çenemin haline, her yer sakal.
Gördüm gördüm. İşte ilaçlar böyle yapar, kullanmayacağım.
Artık her gün tıraş olacağım. Başka yapılacak bir şey yok. Hayır bir de sabah oluyorum, akşama gene uzuyor yani.
O kadar. Allah Allah.
Ya niye herkesin arasında tıraş mıraş konuşuyorsun? Yap tıraşını ol yani, kime ne?
Banyoda olsana kızım.
Ne var bunda ya?
Allah Allah, kameralar var, herkes görüyor yani.
Murat, Murat'ım ne var bunda?
Yani ben eşimin çıkıp da her yerde tıraş olduğunu falan göstermiyorum yani, gizlidir bu işler, ben sıkılıyorum.
Ama ben de keyfimden tıraş olmuyorum herhalde Murat'ım.
E burada olma, git içeride ol.
E senin için kullandığım bir tane haptan dolayı böyle oluyorum Murat'ım. Yani tıraş olmam mı benim problem?
Git içeride ol. Ya git içeride ol.
Sen olmuyor musun her gün?
Bak olmadım, ben olmuyorum, sen oluyorsun. Ne biçim kadınsın anlamıyorum. Tıraş oluyorsun ya herkesin önünde.
Ne var ya, tıraş çok doğal bir şey. Bak Murat,
Tıraşla başlayan tartışma bambaşka bir yöne kaydı.
sakın bana dün geceyi hatırlatma. Sakın bana dün geceyi hatırlatma.
Tamam burada burada konuşma lütfen. Lütfen artık yeter.
Çok kötü şeyler söylerim bak Murat. Gördük evlendi, evlenene kadar evlenince yaparım, evlenince yaparım, gördük gecesinde.
Yatak odasını konuşma, aramızda kalsın.
Tam bir rezalet. Kadınlığımdan utandım. Çok kötü bu arada.
Hakikaten kat, katil olacağım.
Oğlum çok başarısız.
Katil olacağım.
Oğlum çok başarısız. Tam o anda eve eskinin cansız, şimdinin hiperaktif mankeni Vahe geldi.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ben geldim.
Ay inanamıyorum.
Lay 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 lay.
Eve Vahe geldi.
Banu!
Ay canım, ne haber? Ay ben sizi çok seviyorum.
Oy ne kadar güzelmişsin sen.
Ben sizi çok seviyorum.
Murat, Murat ne kadar güzel bir kız böyle.
Görüyorsun Murat ben. Ay inanamıyorum.
Ay bir, bir yanak alayım ne olur ne olur ne olur.
Ay inanamıyorum.
Oy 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 oy.
Vahe'den Banu'ya yakın ilgi.
Dizayn yapacağız. Burayı düzelteceğiz arkadaşlar.
Ay çok tatlı.
Perdelerden başlayalım. Aksesuarlardan başlayalım.
Abi başla, al bak aksesuardan başla, al başla aksesuardan ya.
Ama çok tatlı değil mi?
Saçma sapan işler ya.
Banu niye kızdın?
Muratçım misafirimize karşı birazcık daha saygılı olur musun?
Ortam gerildi. Murat diğer odada Semih'le dertleşiyordu.
Abi nasıl sakin olayım, nasıl sakin olayım?
Misafir geldi lan, ne olacak?
Görmüyor musun olanları ya? Şimdi Vahe yazmaya başladı.
E Tamam hep yaptığı şey onu.
Önceden de Şahan'a yazdı. Abi ben güvenemiyorum. Bu kadına güvenemiyorum, anlıyor musun? Güvenemiyorum.
Abi ben mi dedim evlen diye? Evlen, evleniyorsan güveneceksin tabii yani.
Bir kere şu üstümü çıkar.
İyi dur şunu şöyle cebine koy.
Salonda Banu'nun Vahe ile yakınlaşması gözlerden kaçmadı.
Hemen alırım hemen. Ay ne kadar... Aa bakar mısın Neslihan teyze?
Banu.
Tabii çok şık çocuk.
Tam bir erkek, tam bir erkek.
Ama sen de böyle.
Bak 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 bak.
Ya Banu, Banu dikkatli ol Banu. Sen çok yapma yapma, Murat kızıyor.
Şimdi bak Banucuğum.
Kıskanıyor oğlum.
Neslihan teyze yani.
Üzüyorsun çocuğumu, yapma.
Testosteron adam yani, ne yapalım?
Adam testosteron.
Abi başıma ne geldi bilmiyorsun. O yüzden boş konuşuyorsun abi ya.
Abi ne geldi? Her şey gözümün önünde görüyorum işte her şeyi.
Abi gerdekte ne oldu biliyor musun?
Ne oldu? Ne oldu lan?
Abi önceden ilişkisi olmuş herhalde. Kız değil ya.
Şok!
Ablacığım.
Yarışmacılar Anne Ben Manyak Oldum evinin salonunu Vahe ile birlikte yeniden dekore ettiler. İçeride ise Murat planını kurmuştu.
Ben bunu kaldıramam abi ya. Anneme ben nasıl söyleyeceğim? Rezil oluyorum ya.
Abi söyleme annene canım. Niye söylüyorsun yani? Boşarsın olur biter ya, ne olacak? Çık bu evden boşa ondan sonra. Al ödülleri.
Abi ben, ben şimdi gideceğim Vahi'nin yanında. Herkesin ortasında. Editoryal ekip de bana öyle bir teşekkür edecek ki reytingleri patlatacağız. Her şeyi açıklayacağım.
Yapma abi bak yapma ki.
Abi dayanamıyorum ya.
Annenin yanında mısın?
Abi dayanamıyorum ya.
Oğlum yapma.
Dayanamıyorum abi.
Murat.
Dayanamıyorum.
Her şeyi açıklayacağım.
Hiç gerek yok.
Murat!
Oğlum bırak Allah aşkına.
Bak ev iğrenç olmuş.
Bırak. Bırak bırak.
Ne?
İğrenç olmuş bu ev.
Vahi Bey yaptı lütfen.
Karımın yanından kalkar mısın? Karımın yanından kalkar mısın?
Doğru söylüyor. Çok doğru.
Karımın yanından kalkar mısın?
Aferin.
Böyle rezillik görmedim ben ya.
Aferin oğlum. Otur oraya. Kana sahip çık.
Bakın şimdi burada açıklamak zorundayım.
Ay sen sus
Bir,
Murat
bari oğlum. Söyleme bari.
bir, bir, benim kız zannettiğim,
kardeşim yapma böyle şeyler.
Bir dakika ya, söyleyeceksin.
kız zannettiğim, helalim diye evlendiğim,
Ne söyleyeceğim? Ne söyleyeceksin?
Ee?
artık bir şey de söylemek istemiyorum.
Aa!
Kadın, kadın, kız değil, kız değilmiş.
Banu kız değilmiş.
Seni yani ben yani.
Kimlerle fingir dedin, ne yaptın, nasıl karanlık bir geçmişin var senin, rezil kadın.
Murat gel. Abicim Murat.
Rezil kadın, rezil kadın.
Kalk abicim oradan kalk.
Yapma oğlum yapma uyuma.
Kalk buraya gel.
Murat yapma.
Kalk şuraya.
Geç. Banu'ya da yazık üzme.
Bir de ağlıyor ya. Hala sarılıyor ya. Murat, Murat, eline, elini çek lan.
Murat! Kalk oradan kalk. Sen kalk oradan.
Vahiy.
Allah Allah ya.
Otur oraya. Oradan siz.
Otur.
Hamileyim! Hamileyim!
Ne?
Ne?
Ha?
Ne?
Hamileyim, hamileyim.
Yedi aylık.
Banu bombayı patlatmıştı.
Ne oldu yedi aylık?
Evet, yedi aylık hamileyim.
Ne zaman yaptın oğlum? Baba olacağım, baba olacağım.
Ay çok güzel oğlum. Ay ah Allah tamamını
Oh! Ay!
Gördün mü?
Geliyor!
Hayatım, hayatım.
Oh, geliyor!
Şöyle al.
Oh! Sevgili, sevgili!
Yardım etsenize.
Ah doğuracak.
Al, al.
Of, doğuracağım!
Al bebeğimi.
Otur, otur, otur.
Ay,
Otur, otur.
Sakin ol, sakin ol.
sakin ol. Ay yok tamam şimdi doğurmam.
Sakin otur.
Daha daha yarışma iki ay daha doğurmayacağım, tamam.
Tamam doğru. Evet otur şuraya dinlen.
Ay hamileyim.
Sevgilim otur, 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 otur.
Tamam otur dinlen.
Oh!
Ay
Arkana yastık al.
Oh!
Arkasına yastık koy. Koy şu arkasına.
O.
Banu'nun hamileyim açıklamasıyla A B M O evinde adeta bir sevgi yumağı oluştu.
Yedi aydır annelik heyecanı, çok mutluyum.
İki ay kaldı.
Evet ve senden biliyor musun yedi aylık?
Oh, süper ya, süper.
Çocuğunuza kim bakacak?
Yani yedi aylık olmasına rağmen senden.
Yedi aylık ve senden.
Banu çocuğuna kim bakacak diyorum.
Ne bileyim veririz bir yetiştirme
Banu.
Ne demek anne, ben...
yurduna.
Be, benim de kızlarım var.
Ben bakarım kızım.
Çocuklarım var.
Kaç tane?
Üç tane.
Ay Allah bağışlasın, görüyor musun? Vahi gibi baba olurdu. Bir daha adama sapık damgası vurdun karıma yazıyor diye.
Süper. Çok özür dilerim gerçekten.
Utan be.
Çok çok özür dilerim ya.
Üç yüz. Editoryal arkadaş e, ultrasondan taradı.
Şunu bari şuraya şu.
Hakikaten hamilesin.
Ha koyalım düşüyor öyle yatıramamış belki.
Üç, üç tane var.
Allah Allah.
üç yüz nasıl?
Üç tane nasıl da besledi bugüne kadar kızım.
Ya sevineyim mi üzüleyim mi? Üç tane nasıl bakacağım?
Vallahi ne güzel.
Herhalde ödülü ona göre verirler. Ödülü herhalde.
Bakalım önümüzdeki günlerde evde ne sürprizler yaşanacak. Hep birlikte göreceğiz.
Erkek adamın da üç kızı olurmuş zaten. Allah üçü de oğlan istiyorum.